Herkese merhaba. Bugün dünya mutfağından bir yemek yapacağım. Bence bu yemek bizim damak zevkimize ve kültürümüze çok uygun bir yemek. Çünkü mercimekten yapılıyor ve içerisinde bol baharat var. Her ikisi de bizim yemeklerimizde çok kullandığımız şeyler. Peki ne yapacağız derseniz dal yapacağım. D-A-L diye yazılıyor. Dal bir Hint yemeği ama bu yemek Avrupa'da ve Amerika'da günlük hayatta çoğu insan tarafından çok bilinen bir yemek. Evlerde de çok kolaylıkla yapılabiliyor çünkü. Özellikle hayvansal gıda içermediği için veganlar, vejetaryenler ve olmayanların da çok sık, çünkü çok lezzetli, çok sık yaptığı bir yemek. Dalın kelime anlamı Hintçe'de bakliyatlardan yapılan yemeklere verilen genel isim anlamına geliyor. Ama çoğunlukla sarı mercimekten ya da benim bugün yapacağım gibi kırmızı mercimekten yapılan bir yemek. Sonuçta böyle çorba ile yemek arası, kaşıkla yenmesi daha uygun, böyle hafif lapamsı bir yemek haline alıyor. Genelde yanında pirinç de tüketiliyor ama tek olarak da harika oluyor. Tanıyanlar ne kadar harika bir tariften bahsettiğimi biliyorlar. Tanımayanlar içinse bence çok yeni ve değişik bir tarif. Hemen nasıl yapılıyor görelim. Evet, işe soğanları küçük küçük doğrayarak başlayacağım. Soğanlar bittikten sonra 4 diş sarımsağım var. Bıçağın şurasıyla şöyle üzerine vuruyoruz. Bir sarımsak eziciniz varsa onunla da isteyen yapabilir kolaylıkla. Şimdi zencefil, bir parça zencefil keseceğiz. Şöyle cevizden birazcık daha küçük bir parça zencefil kullanacağım ben. Mercimek miktarıma göre ben 1,5 bardak mercimek ıslatmıştım dün akşam. Şimdi bunu soyuyorum. Şöyle incecik. Zencefili de rendeleyebileceğimiz gibi böyle incecik keserek elle de doğrayabiliyoruz. Şimdi bunları uzun uzun keseceğim. Uzun uzun kestikten sonra da şöyle yan çeviriyorum. Minik minik böyle küpler halinde keseceğim. Evet, şimdi tavam ısındı. Yağ koyarak başlıyorum. Sade yağınız varsa kullanabilirsiniz. Çok güzel olur. Hindistan cevizi yağınız varsa kullanabilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Sonuçta birazdan ben Hindistan cevizi sütü de kullanacağım. Bende ikisi de yok. O yüzden zeytinyağına başlıyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi çok fazla baharat kullanılıyor bu yemekte. Eğer hepsi elinizde yoksa önemli değil. Olanlarla da gayet güzel bir dal yapabiliriz. Mesela bende kakule var. Kakule olduğu için böyle 4 tane minik kakuleyi demin sarımsaklar yaptığım gibi Şöyle vurarak eziyorum. Dileyen böyle bir kaşıkla da yapabilir. Ezince bunları soğanla beraber kavuracağız ve bunların tadı, lezzeti, aroması daha doğrusu çok daha fazla çıkacak. Zaten sonra bunu en son yemeğin içinden alacağız bu kakule tanelerini. Şöyle göz kararı 5-6 tane de karanfil attım. Biraz tuz ekliyorum ki soğanlar daha çabuk yumuşasın. Şimdi yaklaşık 3-4 dakikadır bunlar orta ateşte kavruldu. Şimdi zencefilleri ve sarımsakları ekliyorum. En fazla bir 2-3 dakikada bunlarla çevireceğim. Şimdi burada böyle konserve ekliyorum çünkü taze domates bulmam zor bu mevsimde. Evet, hepsini koyuyorum. Bu arada bu yemek değişiklik yapmaya çok müsait. Bir sürü dal tarifi var zaten, internetten de bulabiliyorsunuz. Yani mesela domates sosunuz yoksa baharatları kendi ağız tadınıza göre arttırıp azaltarak da domatessiz bir dal da yapabilirsiniz. Ya da birazcık bir kaşık salça koyarsınız eğer evde domates yoksa mesela. Dün geceden beri suda bekleyen ve iyice yıkayıp o suyunu akıttığım kırmızı mercimekleri koyuyorum. Bir yarım bardak kadar daha ekleyeceğim. Yani yarım bardaktan bile az. Bütün baharatlarını ve geri kalan Hindistan cevizi sütünü örneğin sonra ekleyeceğim. Evet. Yaklaşık 45-50 dakika kadar geçti. Tek bir şey unuttum. Şu kırmızı acı çili biberlerden koymak istiyordum en başta. En başta koymayı unuttuğum için çok az böyle yağda hemen yan tarafta yumuşattım. Ve şimdi içine ekliyorum. Eğer siz de bu acı biberden kullanmak istiyorsanız en başta soğanları pişirirken içine eklemelisiniz. Eğer yoksa bu biberden mesela kapya biber de koyabilirsiniz. Onlar tatlı oluyor. Ama acıyı da sonradan üstüne pul biber ekleyerek sağlayabiliriz. Bunun olması gereken daha böyle ezik bir kıvam alması gerekiyor. Ben böyle aslında diri haliyle çok seviyorum ama orijinalinde daha ezik ezik mercimekler elde etmemiz lazım. Şu an kokuyu hissetmenizi isterdim. Böyle çok hafif, çok güzel bir karanfil kokusu ve kakule kokusu geliyor. Harika. Şimdi şekersiz Hindistan cevizi sütümü ekliyorum. Eğer bundan varsa evde ya da bulabiliyorsanız eklerseniz harika olur. Ama Hindistan cevizi sütü eklemeden yapılan tarifler de var, yok değil. Ama tabii lezzetini böyle ayrı bir boyuta taşıyor. Ya da lezzet olarak çok alakası olmasa da azıcık krema ekliyordum. Çünkü Hindistan cevizi sütü de krema da her ikisi de yağlı şeyler. Ve bununla piştiği zaman, yani girdiği her yemeğin içine böyle kremamsı, evet böyle yapış yapış bir doku katıyor.
Şöyle yarım bardak daha ekleyeceğim. Şimdi kapağını kapatıyorum. Biraz daha pişsin, yumuşasın. Suyunu çeksin. Sonra kapağını açacağız ve baharatlarını ekleyip birazcık da kapağı açık bir şekilde öyle pişireceğiz. Sona yaklaşıyoruz. Evet, yaklaşık yarım saattir kısık ateşte kapağı kapalı bir şekilde pişti. İçinden karanfilleri ve kakuleleri çıkardım. Zaten bulması zor olmuyor. Karanfillerin rengi siyah olduğu için hemen gözüküyor. Kakuleler ise şiştiği için hemen gözünüzle görebiliyorsunuz rahatlıkla. Bu tarifi şöyle yapanlar da oluyor. Mercimekleri başka bir tencerede iyice böyle püre olana, ezilene kadar pişiriyorlar. Daha sonra bu biber, işte soğan garnitürünün üzerine ekleyip karıştırıyorlar. Ben ona biraz üşendiğim için, açıkçası ikinci bir tencere kirletmek istemediğim için tek tencerede ya da işte böyle tek tavada yapıyorum. O yüzden de sonunda böyle iyice ezilmesi için bir çatal yardımıyla da yapabilirsiniz. Şöyle bir eziciyle de yapabilirsiniz. Mercimekleri şöyle iyice eziyoruz. Şimdi artık baharatlarını ekleme vakti. Şöyle yarım tatlı kaşığından biraz daha fazla zerdeçal ekliyorum. Yine yarım tatlı kaşığı kadar köri ekliyorum. Biraz daha acı olmasını istediğim için şöyle tatlı kaşığının ucuyla pul biber ekliyorum. Yine tatlı kaşığının ucuyla diyebilirim. Yarısından biraz daha az kimyon. En son tadına bakacağım. Eğer azsa yine ekleyeceğim. Ve böyle çay kaşığının ucuyla gerçekten tarçın ekliyorum biraz. Eğer muskat varsa elinizde biraz muskat rendeleyebilirsiniz. Bu da çok güzel bir koku veriyor. Bu arada Hintlerin meşhur baharat karışımları garam masala diye bir baharat karışımları var. Bende yok evde şu an, o yüzden ondan koyamıyorum ama varsa yani normalde ondan da koyuyorlar. Ama zaten o birçok baharatın karışımı. İçinde tarçından karanfile, işte muskattan kimyona, zerdeçala kadar şu an benim koyduğum birçok şeyin olduğu bir karışım. Ve içine limon sıkacağım. Yeşil limon varsa daha iyi, eğer yoksa sarı limon da sıkabilirsiniz. Çok azıcık tadına bakacağım. Bakalım nasıl olmuş. Harika. Yarım limon yeterli. Gerisini sıkmayacağım. Baharatı da aslında yeterli ama ben birazcık daha şöyle zerdeçal ve köri ekleyeceğim. Ama nefis. Biraz da karabiber ekliyorum.
Son bir dokunuş yapacağım. Şu kadarcık bir Hindistan cevizi sütü ekliyorum. Bu da zaten birazdan demlenmeye bıraktığımızda, ki demlenmesi şart değil, hemen yiyebilirsiniz. Birazcık daha içine çekecek. Bu arada Hindistan cevizi sütü böyle ağzınıza çok gelmiyor, yani yerken Hindistan cevizi tadı falan almıyorsunuz. Zaten o kadar işte soğanlı, sarımsaklı, baharatlı bir yemek ki birazcık da o dengelemesi için Hindistan cevizi sütü daha böyle nötr bir tat ekleme ihtiyacı duyuluyor. O yüzden ekliyoruz. Şimdi bu benim için gerçekten ideal. Şimdi kapağını kapatıyorum. Birazcık dinlensin bir 5-10 dakika. Altında söndürüyorum. Bakın böyle kıvamı yakından daha rahat görülüyor sanırım. Demin de söylemiştim, bunu çok daha ezik, yani böyle hiç tane kalmayacak şekilde yapanlar da oluyor. Ben birazcık da olsa böyle taneli ağza gelsin seviyorum. Ama dileyen daha fazla ezip iyice böyle bulamaç gibi bir şey yapıp da yiyebilir. Şimdi bunun üzerine yapılması gereken bol, eğer varsa elinizde kişniş koymak. Eğer kişnişi sevmiyorsanız ya da bulmakta zorlanıyorsanız ya da evde yoksa maydanoz da koyabilirsiniz. Önemli olan bunun üzerine böyle taze bir ot lezzeti gerekli. Ben şöyle 3 dilim incecik bu kırmızı biberlerden de kestim şöyle. Bir de şuraya şöyle bir limon da koyuyorum. Bunu böyle yiyebileceğiniz gibi yanına isteyen pirinç pişirip, özellikle basmati pirinci yapıyorlar genelde. Basmati pirinciyle beraber de yiyebilirsiniz ya da böyle tek yiyebilirsiniz. Nasıl açıklayabilirim bilmiyorum. Böyle ağzınızda lezzet patlaması yaşayacağınız bir yemek bence. İçinde sevdiğimiz her şey var. Soğanı var, sarımsağı var, baharatları var. Tuz, karabiber, pul biber, kimyon, tarçın. Bunlar zaten aşağı yukarı hepimizin evinde olan şeyler. Bence zerdeçal eğer varsa muhakkak koymalısınız. Yoksa da çok kolay bulunabilen bir şey. Köri aynı şekilde koyarsanız harika olur. Sonuçta Hint baharatlarının en başında gelen baharatlardan biri. Sanırım bu kadar. Gerisi biraz da damak zevkinize kalmış. Eğer arasında sevmediğiniz bir baharat varsa koymazsınız. Bu tarifi dener misiniz, denemez misiniz? Bunun da cevabını çok merak ediyorum. Lütfen bana aşağıya yorumlara nasıl bulduğunuzu yazın. Zamanla dünya mutfağından başka yemeklere de böyle yer vermek istiyorum. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yazarsanız da sevinirim. Tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.